Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz sindirim sistemi, canlılardaki sindirim sistemi. Bir kere sindirim sistemindeki amaç şu, yediğimiz besinleri hücre zarından geçecek büyüklüğe parçalamaktır. Bunun için hem fiziksel etkiler hem kimyasal etkiler gereklidir. İkisi beraber bunları monomer seviyesine kadar indiriyor. Monomer kadar seviyesine indirdiği zaman, yani şöyle söyleyeyim size. Şimdi yediğimiz yemekle büyük besinleri aldık. Sonra fiziksel ve kimyasal sindirimle onları monomerlere kadar parçaladık. Sonra da bunları ince bağırsaktan zardan geçecek şekle geldiği için bunları emmeye başladık. Şimdi peki sindirilmeyen besinler ne oluyor? İşte o artıklar da dışkılama dediğimiz olayla anüsten dışarı atılıyor. Şimdi buradaki sindirim ne dedik? Mekanik ve kimyasal sindirim diye ikiye ayrılır dedik. Şimdi onlara hemen bakalım. Şimdi bir kere mekanik sindirim şudur. Mesela dişlerimizle ya da safrayla ya da işte midenin çalkalamasıyla buna benzer etkenlerle yüzey arttırmaktır temel amaç mekanik sindirimde. Kimyasal sindirim ise su ve enzimle yapılır ve biz buna hidroliz diyoruz. Yani hidro su demek biliyorsunuz. Hani liz de parçalama gibi düşünün, suyla parçalama gibi hidroliz, öyle düşünün. Şimdi biz sindirimi yaptığımız yere göre iki ihtimal var. Ya hücre dışı sindirim yapıyoruzdur ya hücre içi sindirim yapıyoruzdur. Eğer enzimleri dışarıya salgılayıp dışarıda sindirim yapıyorsak buna ne diyoruz? Hücre dışı sindirim diyoruz. Eğer besini, sindirilecek besini endositozda hücre içine alıp içeride sindiriyorsak o zaman da hücre içi sindirim diyoruz. Hangisi dezavantajlı dersem hücre içi sindirimi dezavantajlı. Çünkü bir hücre kendinden büyük besini içine alamaz. O zaman sindiremez. Ama hücre dışı sindirim yaptığı zaman, o zaman kendinden büyük besinleri de sindirebilir. Yani hücre dışı sindirim, bakın dışarıya enzim salıyoruz. Saldığımız zaman bu besin çok büyük de olabilir, çok dev gibi de olabilir. Yine bunu sindirebiliriz, problem yok. Yani ölmüş bir insanı çürükçüler ne yapıyor mesela? Bakteriler insanı sindiriyor. Kocaman insanı küçücük bakteriler sindiriyor. Peki hücre içi sindirimine bakalım. Hücre içi sindirimde ise bu besinler içeriye, besin içeriye bakın içeriye alındı. Endositozda içeriye alındı. İçeride besin kofulu oluştu. Sonra lizozom da geldi ve bunlar birleşti. Sindirim kofulu oldu. Sindirim kofulundan sonra sindirilen besinler artıkları varsa boşaltım kofuluyla dışarı atıldı. Sistem bu şekilde gerçekleşiyor. Demek ki hangisi avantajlı? Hücre dışı avantajlı. Mesela 100 gram yemek yedim. 100 gram. Bu 100 gram yemeğin yüzde kaçı hücre dışında sindirilir bir insanda diye sorulursa %100'ü, yani hepsi. Çünkü bir insan, omurgalılar hücre dışı sindirim yapar. Yani yediğimiz yemeklerin tamamını hücre dışında sindiririz.
Evet, hücre dışı sindirim avantajını da söyledik. İnsanlarda hücre dışı sindirimle gerçekleşir. Omurgalılarda da aynı şekilde gerçekleşir diyebiliriz. Şimdi ağızdan başlayalım. Sindirim elemanlarını önce anlatmak gerekiyor. Ağızda neler var dersem sindirim sisteminde hem mekanik hem kimyasal sindirim var. Dişlerimizde ne yapıyoruz? Mekanik sindirim yapıyoruz. Tükürük var. Onları işte yumuşatıyor besinleri. Daha kolay sindirilmesini sağlıyor. Hem de amilaz var. Amilaz var. Bununla sindirim gerçekleşiyor. Peki şöyle bakalım hemen. Ağızda en önemli etkenlerden biri nedir? Diştir. Şimdi dişle ilgili şuna bakalım. Şu açık renkle gördüğümüz kısım neymiş? Mine. Peki altında kemik kısım, buna ne diyoruz? Dentin. Peki en içeride bulunan kısma ne diyoruz? Pulpa, yani öz. Demek ki burası da neymiş? Öz. Yani en dışta mine, onun altında dentin, onun altında da öz kısmı bulunuyor. Peki şöyle görüntü olarak düşünürsek biz dişimizin görünen kısmına ne diyormuşuz? Taç, görünen kısmına. Alta doğru hemen giren kısma ne diyoruz? Boyun diyoruz. Diş etlerine doğru giren kısma. Çene kemiğine doğru girip dişi sağlam bir şekilde orada tutan kısma ne diyoruz? Kök diyoruz. Şimdi dişin tabakalarını 3 aşağı 5 yukarı söylemiş olduk. Peki başka ne söyleyebiliriz? Yaşlandıkça bir insan mine kısmı inceliyor biliyorsunuz. Bir de minede çok miktarda mineral olduğunu da bilmemiz lazım. Peki şurayı hemen temizleyelim. Şimdi gelelim şuna. Yani dişle ilgili genel bilgileri verdikten sonra birazcık da dilden bahsetmek lazım. Şimdi dil dediğim zaman bir kere tat alma duyusu olduğunu hepimiz biliriz. Değil mi? Bunu bilmeyen yoktur. Demek ki tat alma duyumuzdur. Yine besinlerin hareket ettirilmesini sağlıyor ve yutulma çok önemli. Besin yutulmasında dikkat edin, diliniz üst damağa doğru yapışıyor ve o şekilde yutkunuyoruz. Yine konuşmada da dilin etkili olduğunu bilirsiniz. Bir de ne var? Tükrük bezleri var. Tükrük bezleri de içinde özellikle amilazın olması çok önemli. Tükrüğün içinde. Lokma oluşumunda etkili tükrük. Tükrük bezleri de dil altı, çene altı ve kulak altında bulunuyor. Onu da hemen söylemiş olalım. Şimdi yutak, yemek borusu bu şekilde bir kanal var. Yutak dediğim, yani ben yutkunduğum zaman nereye gidiyor yemek? Yemek borusuna gidiyor. Ama yutkunmadığım zaman ne oluyor? Soluk borum açık. İşte bunun sağlayan kimdir? Yutak ya da farinks dediğimiz kısım. Bakın normalde yutkunduğumuz zaman şuraya dikkat edin. Şu besin, yeşil olan besin, takip edin. Bakın yeşil olan besinin gideceği kanal açıldı. Yani sindirim kanalı açıldı. Şu an sindirim kanalında ilerliyor besin. Ama bu normalde bakın normalde nasıl? Soluk borusu açık. Soluk borusuyla iletişim kuruyor. Ama yutkunduğum zaman ne oluyor? Yemek borusunu açıyor. Bu şekilde düşünün.
Sindirim sisteminin genel elemanlarına bir de şöyle tablo olarak bakacak olursak, yani ağızdan başlıyoruz. Yutak, yutak, yutkunmayla yemek borusu, yemek borusuna geliyor. Sonra mide kısmı geliyor. Midenin, bu çok gerekli bir şey değil, giriş kısmına kardiya, çıkış kısmına pilor kapısı deniliyor. Yani giriş kısmında ne varmış? Şöyle kardiya diyoruz. Şu çıkış kısmındaki kapıya ne diyoruz? Pilor diyoruz. Hani bunu şöyle de ezberleyebilirsiniz. Kapı gibi düşünün. Midenin kapıları. Kardiya, pilor, midenin kapısı gibi düşünün. Giriş ve çıkış kapısı gibi düşünün. Sonra ince bağırsak geliyor. İnce bağırsak kıvrım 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 kıvrım, gördüğünüz gibi çok uzun bir kısımdır. Sonra da ne geliyor? Kalın bağırsak ya da kolon dediğimiz kısım geliyor. Burası geliyor. En son çıkış noktasına da ne diyoruz? Anüs diyoruz. Bir de burada ince bağırsak, 12 parmak bağırsak, boş bağırsak ve kıvrım bağırsaktan oluşuyor ince bağırsak. Bu ince bağırsağın ilk giriş kısmında, yani 12 parmak bağırsak kısmında karaciğer ve pankreastan da salgılar geliyor. Bu önemli. Bunu sonra anlatacağım. Yine ince bağırsakla kalın bağırsağın birleştiği yere kör bağırsak deniliyor. Kalın bağırsağın başlangıcında bir apandis diye bir kısım var. Onu yine bilmeyen yoktur. Genel kültür olarak herkes duymuştur. Apandis. Demek ki ne varmış? Hemen kalın bağırsağın başlangıcında apandis var. Apandis dediğimizde iltihaplandığı zaman ne oluyor biliyorsunuzdur. Apandisit. Devam ediyorum. Şimdi yemek borusu. Yemek borusu yutan besinleri mideye doğru taşıyor. Yani biz yemeği yutkunduğumuz zaman yer çekimiyle değil, kas hareketiyle taşıyoruz. Ve buna da peristaltik hareket diyoruz. Ne diyormuşuz? Peristaltik hareket ya da sağım hareketi. Bakın şimdi şurayı sıksam, sonra burayı sıksam, gittikçe bunu aşağı doğru itmiş olmuyor muyum aşağıya doğru? Bak sıktıkça, burayı sıktıkça, sonra burayı sıkıyorum. Yavaş yavaş bu aşağı doğru gitmiş oluyor. Demek ki peristaltik hareket dediğimde bu yutkunmayla başlayan hareket. Bazen peristaltik hareket tersten başlar, mideden başlar. Buna ne diyoruz? Kusma. Demek ki ne diyormuşuz buna? Ters başladığı zaman kusma diyoruz. Bu da yine önemli. Evet. Yine yutkunma hareketi normalde omurilik soğanı kontrolünde bir harekettir. Fakat başlangıç kısmında çizgili kas var. Yani başlangıcı istemli başlayıp sonra istemsiz devam eden bir olay gibi düşünebilirsiniz. Yutma, çiğneme, öksürme, bunlar biliyorsunuz omurilik soğanı hareketleridir.
Mideye bakalım şimdi de. Bakın mideye bakalım. Midenin giriş kısmına ne diyormuşuz? Kardiya. Çıkış kısmına ne diyormuşuz? Pilor. Bakın burada bir sürü kas çeşidi var. Yani halkasal var, düz çizgi şeklinde çeken var, çapraz olanlar var. İyice bir çalkalama hareketi yapıyor. Ve besinlerin geçici olarak depolandığı bir bölmedir. Demek ki midemiz neymiş? Besinleri geçici olarak depolandığı bölgedir. Peki, devam ediyoruz. Evet, midede hem mekanik hem kimyasal sindirim gerçekleşir. Protein sindirimi burada başlar. Burada başlar. Devam ediyorum. Besinlerin görülmesi, kokusunun alınması, mide mukozasıyla temas etmesi, mide suyunun salgılanmasını uyarır. Yani ben diyelim ki bir kebapçının önünden geçiyorsun, kebap gördün mesela diyelim ki veya girdin içeriye sipariş vereceksin. Şimdi o yemek etkisi ne oluyor? Hemen başlıyor. Çünkü onu görmen, sipariş vermen, beyninin biraz sonra yemek geleceğini bilmiyor mu? Biliyor. Dolayısıyla mide özsuyu salınıp mide kendini hazırlıyor. Bir de şöyle soru tarzı gelebilir. Mide içi <coughs> çok asidiktir. Peki bu mide içi kendini nasıl koruyor diye soru gelirse. Bir, midenin mukoza tabakası çok önemli. Demek ki neymiş? Mukoza tabakası çok önemli. İkincisi de bakın yani mukoza zarar görmesini engelliyor. Burada yazıyor zaten. Mukoza çok önemli. İkinci olarak da burada salınan enzimlerin pasif salınıyor olması diyebiliriz. Demek ki midemiz kendini nasıl koruyor? Çünkü pH 2 civarı korkunç bir asit demektir. Peki bu korkunç bir asitten mide kendini nasıl koruyormuş demek ki? Mukoza ve salınan enzimlerin pasif salınması. Evet, yani bunlar gereksiz bilgi içerdiğine göre bunlara kafa yormaya gerek yok. Bunlar önemsiz şeyler. Hani bilgi olarak var ama ezberlemeye asla gerek yok. Hani sadece gobletten mukus salındığını tabii ki bileceksiniz. Goblet mukus salıyor. Parietal ve şef hücrelerini bilmeye gerek yok. İnce bağırsak dediğim zaman mideyi izleyen ilk 25 santimlik bölümüne ne diyormuşuz? 12 parmak, duodenum. Sonraki kısmı boş beleş bağırsak yani jejunum ve son bölümüne de kıvrım bağırsak diyoruz. Şimdi burada özellikle villus ve mikrovillus çok önemli. Kimyasal sindirimin burada bittiği önemli. Emilimin merkezinin burası olduğu önemli. Yani sindirim sisteminde en önemli işler, icraatlar burada yapılıyor diyebiliriz.
Evet, ince bağırsağın iç yüzeyini örten epitel tabakası villus adı verilen çok sayıda parmak şeklinde kıvrım oluşmuştur. Villuslarda bulunan hücrelerin dış yüzeyindeki kıvrımları da mikrovillus diyoruz. Yani şöyle düşünelim, şöyle düşünelim. Bakın burası çok sayıda hücreden oluşmuş parmak şeklinde çıkıntı. İçinde kan damarı da var, lenf damarı da var. Böyle bir sistem. Yani çok hücreli bir yapı yani gördüğünüz gibi villus budur. Ama burada ben sadece tek bir tane hücreyi aldım. Bak tek bir hücreyi aldım. Tek bir hücreyi büyüttüm. Sadece tek bir tanesini. İşte o tek bir tanesini büyüttüğüm zaman hücre zarı kıvrımlarına ne diyorum? İşte mikrovillus diyorum. Mesela şöyle bir soru çıksa. Villus tek hücreli mi? Yani şöyle diyelim. Tek hücreli de villus mu bulunabilir, mikrovillus mu bulunabilir diye bir soru gelse çok basit bir şekilde ne diyeceksiniz? Villus bulunabilir diyeceksiniz. Demek ki tek hücrelilerde ne varmış? Villus olabilir. Ama çünkü neden? Zaten villus çok büyük yapıdır. Yani o yüzden tek hücreli bir canlıda villus olamaz. Villus çok hücreli bir yapı. Ama mikrovillus bulunabiliyor. Hücre zarı kıvrımıdır çünkü. Öyle düşünün. Demek ki tek hücreli de mikrovillus bulunabilir. Bir de şöyle bir şey de var. Mesela bu hücrenin etrafında çeper olsaydı, çeperi olan bir hücrede mikrovillusun olması da saçma. Yani zaten çeper sınırlandırıyor bunu. O yüzden yüzey arttırmanın çok bir anlamı kalmıyor. Besinler mideden ince bağırsağın ilk kısmı olan 12 parmak bağırsağına geldiğinde asidik olan kimus bağırsak mukozasında sekretin hormonu salgılanmasını uyarıyor. Yani sekretin hormonları birazdan söyleyeceğim özellikle. Sekretin hormonu kan dolaşımına geldiği zaman pankreasa ulaştığında, şimdi bakın sekretinin pankreastan bikarbonat uyarılmasını etkiliyor. Gördüğünüz gibi. Karaciğerde de safra üretimini uyarıyor. Bu şekilde bunu bilmek zorundayız. Yani sekretinin iki tane etkisi var. Biri pankreasta, biri karaciğerde. Karaciğerdeki görevi safra salınışı. Demek ki sekretin duyduğumuz anda aklımıza hemen karaciğerde safra üretimi, pankreastan da bikarbonat. Şimdi bikarbonatın da şöyle özelliğini söyleyebilirim. Bikarbonat amfoter özelliğe sahiptir. Şimdi amfoter olunca ne oluyor? Aşırı asitle karşılaştığı zaman baz gibi davranıyor. Ortamın bazikleşmesini sağlıyor. Yani mideden gelen asidik sıvıların bazlaşması için önemli bir etken diyebiliriz. Geçiyorum. Kalın bağırsağa geldi. Kalın bağırsak deyince yani şu görmüş olduğunuz kolonda dediğimiz yapı. Bak şurası çift gösterdiğim şurası neymiş? Kolonda deniliyor. Kalın bağırsakta villus var mı diye sorulursa kalın bağırsakta villus asla yoktur. Demek ki kalın bağırsakta villus var mı? Yok.
Kalın bağırsağın son bölümünde düz bağırsak deniliyor, rektum deniliyor. Rektumun dışarıya açılan kısmına anüs deniliyor. İnce bağırsakla birleştiği yere kör bağırsak deniliyor. Kör bağırsak yani o birleştiği kısımda bulunan parmak şeklindeki çıkıntıya appendix deniliyor. Apendis de deniliyor. Yani hani illa öyle dix mix yazmaya gerek yok. Şöyle de söyleyebiliriz. Yani bu apandis diye de telaffuz edebilirsiniz. Demek ki neymiş? Apandis. Peki iltihaplanınca ne oluyor sonuna? İt ekliyoruz. Apandisit oluyor. Yine kalın bağırsağın şöyle bir yararı var. O da önemli. K vitamini ve B vitamini üreten mutual yaşayan bakteriler bulunuyor. Demek ki kalın bağırsakta ne varmış? Mutual yaşayan bakteriler var. İşte şu görmüş olduğunuz kalın bağırsakta. Bakın burası gördüğünüz gibi neymiş? Kalın bağırsak gidiyor, gidiyor, gidiyor oraya, gidiyor oraya şöyle. Ve burası çıkış ne? Anüs diyoruz. Peki bu ince bağırsakla kalın bağırsağın birleşti, buraya ne diyoruz? Kör bağırsak. Peki buradaki çıkıntıya ne diyoruz? Apandis. İltihaplanınca ne oluyordu? Apandisit. <clears throat> Yine şöyle düşünelim. Kolon dediğim kalın bağırsak. Kalın bağırsakta peristaltik hareket yavaşsa o zaman su çok geri emiliyor ve kabız oluyoruz. Eğer kolonda yani kalın bağırsakta peristaltik hareket hızlı olursa, o zaman da fazla su geri emilemiyor, ishal olmuş oluyoruz. Demek ki burada kabızlık ve ishal peristaltik hareketin hızıyla ilgili bir şey diyebiliriz. Gelelim şimdi pankreasa. Pankreas hem sindirim enzimi hem de hormon salgıladığına göre nedir bu? Karma bezdir. Yani kana hormon verdiği için endokrin bez özelliği gösterir. Dışarıya sindirim enzimi saldığı için egzokrin bez özelliği gösterir. Yani ikisini de yaptığı için biz buna ne diyoruz? Karma bez diyoruz. Yine pankreas öz suyu Wirsung kanalıyla 12 parmak bağırsağına geliyor. Pankreas öz suyu dediğim yapı ortamı bazlaştırıcı bir özelliği var. Bunu da bilmek zorundayız. Özellikle bikarbonatın etkisinden söylemiştik. Karaciğer dediğim zaman bakın şurası karaciğer. Buradan size biraz kanalları da kısaca söyleyeyim. Şimdi bu görmüş olduğunuz kocaman organ karaciğerdir. Şu görmüş olduğunuz depo safra kesesidir. Bu görmüş olduğunuz yeşil yol, koledok kanalıdır.
Şu görmüş olduğunuz genellikle yaprağa benzer şekilde çizerler. Bunu yaprak şeklinde çizerler. Bu da neymiş? Pankreas. Pankreasın içinden gelen bir kanal var. Bu kanalın adı ise nedir dersem Wirsung kanalı. Bu ikisinin birleştiği yere de ne diyoruz? Vater kabarcığı diyoruz. Bak demek ki karaciğerden koledok, pankreastan Wirsung, ikisinin birleştiği yer Vater kabarcığı diyoruz. Sonra da nereye akıyor? 12 parmak bağırsağı ya da ince bağırsağı akıyor diyebiliriz. Şimdi karaciğer ve safra ile ilgili bazı özelliklere hemen bakalım. Yağların sindirilmesine yardımcı olan safra üretir. Bu çok önemli. Şimdi safra ile ilgili bir sürü özellik var. Onlara hemen bakacağız. Koledok kanalı ve Wirsung kanalı ince bağırsağa Vater kabarcığı adı verilen bölgeden açılır. Safra bileşiminde ne var? Su var, safra pigmentleri var, safra tuzları var, bikarbonat iyonları ile kolesterol bulunuyor. Hatta bu safra tuzlarından maddelerinden bir tanesi de bilirubindir. Bilirubin sarı renklidir. Kana karıştığı zaman sarılık hastalığı oluşturur. Safra tuzları yağları fiziksel olarak küçük damlacıklara böler. Dikkat edin, fiziksel diyoruz. Yani kimyasal sindirim yapmaz, hidroliz yapmaz. Öyleyse tek başına safra yağ sindirimini gerçekleştiremez. Sadece mekanik parçalama yapar, o kadar. Asla ester bağını yıkamaz. Asla hidroliz yapamaz. İstersek saatlerce bekleyelim, hiçbir şey olmaz. Evet, bağırsakların emilen besinlerin fazlasını depolar. Geçiyorum karaciğerle ilgili özelliklere. Karaciğer glikojen depolar. Önemli. Bilmek zorundayız. Ve bu glikojeni bütün vücuduma dağıtıyor. İhtiyaç anında bütün vücuduma ne yapıyor? Glikojen, glikoz dağıtıyor. Şimdi şöyle bir ayrıntı var. Kaslarda bulunan glikojen sindirildiği zaman sadece bu glikozları kas kullanabiliyor. Çünkü o glikozlara fosfat minerali ekliyor ve o glikozlar dışarı çıkamıyor. Yani kaslar şunu düşünüyor, biraz bencil düşünüyor. Sadece bana lazım. Zaten ben çok enerji ihtiyaç duyan bir yapıyım diyor. Ben başkasını niye düşüneyim? Kendini düşünüyor. Ama karaciğer öyle değil. Bütün vücudun, buna kaslar da dahil olmak üzere, bütün vücudun glikoz ihtiyacı için stok yapıyor karaciğer. O yüzden karaciğer glikozu bütün vücuda dağılmış oluyor. Protein, yağ ve karbonhidrat metabolizmasını düzenler. Yani bunları birbirine dönüştürebilir. Yağda çözünen vitaminlerin fazlasını depolar, adek.
Kandaki toksik maddeleri etkisiz hale getirir. İşte buna örnek olarak şunu verebilirim. Bazı ilaçlar veya alkolün etkisini düşünebilirsiniz. Albümin, globulin, heparin, fibrinojen gibi kan proteinlerini üretir. Embriyonik dönemde kan hücrelerini üretir. Amonyağı daha az zehirli üreye çevirir. Bu arada şöyle bir olay var. Onu da söylemiş olayım. NH3 ve CO2 bunlar birleşerek ne oluşuyor? Ornitin çemberiyle üre oluşuyor. Bu şekilde. Yine yaşlanmış al yuvarların parçalanmasını sağlıyor. Bu da yine karaciğerin bir görevidir. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi şuradaki şekle de bakalım. Hemen temizleyelim. Daha temiz bir ortamda karaciğerle ilgili. Yani karaciğer şöyle bir organ. Bakın burası neymiş? Karaciğer. Bu gelen tertemiz kan karaciğer atarıdır. Temiz kan getiriyor. Şurası bağırsaklarımız, midemiz, pankreasımız gibi organlarımıza geliyor kan. Ve bunlar kapı toplarıyla karaciğere geliyor. Yani karaciğere bir karaciğer atarı geliyor, bir de kapı topları geliyor. Demek ki iki tane damar geliyor. Ama karaciğerden yukarı çıkan damara karaciğer üstü topları diyoruz. Bu da diğer damarlarla birleşerek alt ana topları oluşturuyor en son. O şekilde kalbe giriyor alt ana toplar. Gördüğünüz gibi karaciğerde hem atarla toplar arası kılcal var. Gördüğünüz gibi çizdiğim gibi. Hem de toplarla toplar arasında kılcal var. Demek ki karaciğer bu yönüyle istisnai bir özelliği var. Neden? Hem toplarla toplar arası kılcal olması karaciğere özgü bir özelliktir. Yine kapı topları gibi bir damar kalbe kan getirmiyor, karaciğere kan getiriyor. Demek ki kalbe kan getirmeyen tek toplar kim? Kapı topları. Bu da bir istisna yine diyebiliriz bu şekilde. Tükürük bezleri dil altı, kulak altı ve çene altı bezi olmak üzere 3 çifttir. Tükürüğün pH'i 6-7 arasıdır. Yani hafif baziktir. İnce bağırsak sorulursa orası da baziktir. Mide sorulursa da çok kuvvetli bir asittir diyebiliriz. Yine tükürüğün bileşiminde su var, tuzlar var, mukus var. Tükürük bezleri besinlerin yardımıyla sinirsel olarak uyarılıyor. Yani duruma göre değişebiliyor. Her an aynı değil. Mesela mikroplu yerlerde yaşadığım zaman, sigara içtiğim zaman ne oluyor? Tükürük salgısı da artıyor. Besin ağza girmeden önce kokusu, görüntüsü gibi uyaranlar sonucu da salgılanabilir. Tükürüğün içinde antimikrobiyal maddeler, lizozim, hani gözyaşında falan da var biliyorsunuz. Bunlar da var, mikrop öldürücü. Evet. Gördüğünüz gibi giriş organlar kısmını böylece bitirmiş olduk. Bu konuyla ilgili Şu an soruları belki tam çözemezsiniz ama en azından bu konuyu hani birkaç kere dinleyip biraz çalışıp iyice yerleşmesini sağlayın. Asıl en çok sorunun çıktığı yerler daha çok kimyasal sindirim ama bilemiyoruz. Tabii ki sonuçta sindirimden muhtemelen bir soru AYT'de çıkacaktır, bir soru. O çıkacak soru da belki bu giriş konularından olacak. Hücre içi, hücre dışı sindirim olabilir. Yani her şey olabilir aslında. Bir karaciğer, koledok kanalı, karma bez, yani bu tarz sorular da olabilir. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. İnşallah başarılı bir şekilde geçirirsiniz bu dönemi.